Geri çekil. Ritmini bozma. Tek atış. Geri çekil.
Anlaşıldı. Harika oyun.
Geri çekil.
Anlaşıldı. Hız, dikkat ve güç.
İlk kan.
İyi oyundu. Hızlı, daha hızlı.
Toplan.
Anlaşıldı.
Toplan.
Anlaşıldı. Rakip seviye dört oldu.
Olmak ya da olmamak.
Anlaşıldı.
Toplan.
Tamam.
Düşman katledildi. Hızlı, daha hızlı.
Kaplumbağaya saldır. Hız, dikkat ve güç. Canım çok az. Yardımsız skor.
İyi oyundu. Ritmini bozma. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Tek atış.
Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı.
Geri çekil.
Harika oyun. Olmak ya da olmamak.
Düşman geri çekil. Kaplumbağayı katletti.
Tamam.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Tek atış. Saldır!
Anlaşıldı.
Ritmini bozma.
Canım çok az. Anlaşıldı.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Tamam.
Seri katil. Düşman katledildi. Seri katil.
Anlık infaz. Eline sağlık.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Geri çekil. Kana susamış. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Saldır.
Tamam. Kaplumbağaya saldır. Hız, dikkat ve güç. Kaplumbağaya saldır.
Ezip geçti.
Yardımsız skor.
Saldır.
Anlaşıldı.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Buraya kadar. İkide iki.
Saldır!
Tamam.
Kuleniz yıkıldı.
Hızlı, daha hızlı.
Saldır!
Tamam. Tamam. Olmak ya da olmamak. Canım çok az.
Geri çekil.
Tamam. Hızlı, daha hızlı.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Tamam. Ritmini bozma.
Düşman katledildi. Rakipsiz.
Yardımsız skor. Eline sağlık. Olmak ya da olmamak.
İkide iki. Buraya kadar.
Ah.
Takımın bir kule.
Hız, dikkat ve güç. Hızlı, daha
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlet. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. Saldır! Geri çekil. Geri çekil.
Tek atış. Lord'a saldır. Tamam.
Toplan!
Lord'u bırak.
Toplan!
Tamam.
Toplan!
Ritmini bozma.
Takımın lordu katledildi. Seri katil buraya kadar. İkide iki. Katledildin. Geri çekil.
Anlaşıldı. Olmak ya da olmamak.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Dedildi. Çekil.
Toplan. Toplan.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Toplan. Saldır. Saldır.
Tamam. Ritmini bozma.
Saldır.
Anlaşıldı. Dikkat ve güç.
Düşman katledildi. Katledildi.
Tek atış. Olmak ya da olmamak.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Toplan.
Tamam.
Toplan.
Anlaşıldı. Daha hızlı. Çalıya dikkat. Anlaşıldı. Çalıya dikkat. Anlaşıldı. Hız. Dikkat ve güç.
Kuleniz saldırı altında. Düşman takımın lordu katledildi.
Toplan.
Düşman ikide iki attı.
Anlaşıldı.
Toplan.
Tamam.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
İkide iki.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Üstün hasar. Bu çok iyiydi.
Olmak Kuleniz yıkıldı. Seri katil.
Yardımsız skor.
Eline sağlık. Ritmini bozma.
Lord'u takip et.
Saldır! Tamam. Tek atış. Kuleniz saldırı altında. Saldır! Saldır! Hızlı, daha hızlı. Geri çekil. Tamam. Buraya kadar. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Düşman ikide iki attı. Tek atış.
Mini haritaya dikkat et.
Tamam.
Hız, dikkat ve güç. Koridorları temizle.
Tamam. Kuleniz saldırı altında.
Çalıya dikkat.
Tamam. Olmak ya da olmamak. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Hızlı, daha hızlı. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
Takım toplan.
Arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Tamam. Süper kontrol.
Saldır! İyi oyundu. Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Toplan!
Ritmini bozma. Bir düşmanı katlettin. Düşman lordu katletti. Geri çekil. Tamam. Hızlı, daha hızlı. Geri çekil.
Anlaşıldı.
Olmak ya da olmamak.
Hiya. Ha.
Geri çekil. Tamam.
Rakip Lord'a saldır.
Saldır. Ritmini bozma. Geri çekil. Tamam. Katledildin.
An Hız, dikkat ve güç.
Tamam. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Geri çekil. Tamam. Tek atış. Düşman katledildi. Geri çekil. İki de iki.
Anlaşıldı.
Düşman seri katile bağladı. Üstünüz saldırı altında. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Lord'a saldır.
Tamam.
Lord'a saldır. Anlaşıldı.
Olmak ya da olmamak.
Hız, dikkat ve güç.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Düşman lordu katletti. Tek atış. Bir düşmanı katlettin.
Rakip Lord'a saldır.
Üstünüz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.